Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina ve senedina ve mevlana Muhammed. Bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, bizlere sayısız nimetler veren Yüce Mevla'ya hamdü senalar olsun. Bizleri vermiş olduğu nimetlere karşı isyan etmekten, nankörlük etmekten muhafaza eylesin. Salatü selam, tahiyyetül ikram ve her türlü ihtiram Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz üzerine olsun. Değerli kardeşlerim, sohbetimizin konusu ibadet ve ahlak ilişkisi üzerine olacaktır. Konuyla ilgili olaraktan Rabbimiz Bakara suresi 21 ve 22. ayet-i kerimelerinde bizlere şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühen nâsü u'budu rabbekumullezî halakakum vellezîne min qablikum leallekum tettekûn. İlâ âhiri ayet. Rabbimiz bizlere şöyle buyuruyor değerli kardeşlerim mealen. Ey insanlar! Sizi ve sizden öncekileri yaratan Rabbinize kulluk edin. Umulur ki böylece korunmuş olursunuz buyuruyor. Değerli kardeşlerim, bizleri yoktan var eden Rabbimiz aynı zamanda kendisini tanımamızı, ona kulluk etmemizi, ona itaat etmemizi ve boyun eğmemizi istiyor. Ki burada ibadet ve ahlak ilişkisi kapsamında ibadet aynı zamanda itaat etmek anlamına geliyor, yönelmek anlamına geliyor, boyun eğmek anlamına geliyor. Tam da az önceki vurguladığımız ayet-i kerime ile eşdeğer olaraktan Rabbimizin istediği kavramlar ibadet kavramı ile bizlere açıklanıyor değerli kardeşlerim. Yine ibadet kavramı dini istilahta ise şu şekilde açıklayabiliriz. Gönülden ve isteyerek Allah'a yönelmek, Allahu Teala'nın emirlerine riayet etmek, ona itaat etmek demektir. Yine ayet-i kerimede Rabbimiz Zariyat suresinde bizlere şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ.
Ben cinleri ve insanları ancak bana kulluk etsinler diye yarattım. Ma uridu minhum min rizk. Ben onlardan bir rızık istemiyorum. Ve ma uridu en yud'imun. Ben onlardan beni doyurmalarını da istemiyorum. İnnallaha huve'r-razzâku zul kuvvetil metin. Şüphesiz ki rızık veren, güç ve kuvvet sahibi olan ancak Allah'tır. Değerli kardeşlerim, bu ayet-i kerimede anlaşacağımız üzere Rabbimiz bizden sadece kendisine kulluk etmemizi, ona itaat etmemizi, boyun eğmemizi istiyor. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e Rabbimizin lütfettiği sayısız nimetlere karşı ona teşekkür etme gereği olaraktan durmadan geceleri dahi Cenab-ı Hakk'a kulluk eder, ibadet ederdi. Hatta Hazreti Ayşe validemizin anlattığına göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz geceleri ayakları şişinceye kadar ibadet ederdi buyuruyor. Ki Hazreti Ayşe validemiz şöyle anlatıyor. Bir defasında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e, ey Allah'ın Resulü, geçmişte işlemiş olduğun ve gelecekte işlemesi muhtemel olduğun hataların bağışlanmış olduğu halde niçin bu kadar ibadet ediyorsun, niçin bu kadar yoruluyorsun diye sorduğunda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin cevabı şu oldu değerli kardeşlerim. Ey Ayşe, Allah'a şükreden bir kul olmayayım mı diye cevap verdi. Ki burada şunu da çıkarmamız gerekiyor değerli müminler. Peygamberimiz bu sözleriyle beraber bazılarının zannettiği gibi sadece Allah korkusundan değil, aynı zamanda şunu anlıyoruz ki Allah sevgisi ve ibadet hazzı ile Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ibadetlerine devam ediyordu. Namaz ibadetine devam ediyordu. İtaate, kulluğa devam ediyordu. Buradaki sadece Allah korkusu değil, aynı zamanda ibadet hazzı ve aynı zamanda Allah sevgisinin bir tezahürüydü. Değerli müminler, ibadetlerin gayesi aynı zamanda insanı ahlaki olgunluğa ulaştırmaktır. Hem Rabbimizin bizlere emrini yerine getirmek, ibadetler yapmakla beraber, yani mükellefiyetimizi yerine getirmek, hem de aynı zamanda insanı ahlaki olgunluğa sevk etmektedir. Nitekim ki Ankebut suresinde namaz ibadetinden söz edilirken Rabbimiz şöyle buyurur. Bismillahirrahmanirrahim. Ve akimis salah. Namazı dosdoğru kıl.
İnne salate tenhâ anil fahşâi vel münker. Sadakallahu azim. Çünkü namaz insanı hayasızlıktan ve kötülükten alıkoyar buyurulmaktadır. Ki burada anlayacağımız şudur değerli kardeşlerim. Namazı dosdoğru kıldıktan sonra nedir? O namazdan kazanmış olduğumuz fazileti, sevabın devamını tutmamız gereklidir. Yani o fazileti, sevabı kaybetmememiz gereklidir. Aynı zamanda ibadeti yerine getirmekle beraber o namaz bizi hayasızlıktan, o namaz bizi kötülükten koruması gereklidir. Ki şöyle denilir değerli müminler, namaz, namaz kıldıktan sonra başlar. Şöyle ki bir kişi Rabbimizin emrettiği namaz ibadetini, farzını yerine getirdi. Devamında ise namaz kıldıktan sonra onun sevabını kaybetmemek artık ahlaki bir durumu devam ettirmekten geçer. Yani şöyle ki dışarıda kul hakkına girerekten, fitne fesat, fücura karışaraktan, yani Cenab-ı Hakk'ın sevmediği şer erdemlere girerekten kişi aynı zamanda bu sefer namaz ibadetinden kazanmış olduğu o sevabı Allah muhafaza kaybedebilir. İşte burada anlayacağımız değerli müminler, namazın bizi aynı zamanda kötülükten, fuhşiyattan, ahlaksızlıktan, hayasızlıktan koruması gerekir. Yine Tövbe suresinde Rabbimiz şöyle buyurur değerli müminler. Bismillahirrahmanirrahim. Huz min emvalihim sadaka. Onların mallarından zekat al. Tutahhirhum ve tuzekkihim biha. Ve böylece onları günahlardan temizlersin ve onları arıtıp yüceltirsin. Burada maldan alınan zekatla beraber veyahut da bir kişi malından vermiş olduğu bir sadaka ile beraber aynı zamanda hem malını tezkiye ederken bir taraftan da kişi kendisini günahlardan arındırır veyahut da gönlündeki hasisliğin giderir veyahut da kişi dünyadaki kendini mal arzusuna, hevasına bağlanmaktan aynı zamanda kişiyi önlemiş olur değerli kardeşlerim. İşte burada da gördüğümüz gibi zekat ibadetinde de her ne kadar malımızdan zekatımızı veriyor isek de aynı zamanda nedir? Kişi bu ibadetle beraber gönlündeki hasisliği de temizlemiş olur. Kendini aynı zamanda günahlardan arındırmış olur ve kendini tezkiye etmiş olur. Yine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ibadet ve ahlak ilişkisi üzerine şöyle bir hadis-i şerifi vardır değerli müminler.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyor ki, kim ki yalan söylemeyi ve yalanla iş yapmayı bırakmaz ise Allahu Teala'nın o kimsenin yemesini, içmesini bırakmasına, yani onun tutmuş olduğu oruca değer vermez buyuruyor. Bu hadis-i şerifte de öne çıkan şudur ki değerli müminler, yeme içmeyi kesmekle beraber, oruç ibadetine niyet etmekle beraber bizler o oruç ibadetinin sevabını, feyzini, bereketini elimizde tutmak için yalandan, yalanla iş yapmaktan kendimizi beri etmemiz gerekir, uzak tutmamız gerekir. Değerli müminler, sohbetimizi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin şu hadisleriyle bitirmek istiyorum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir gün sahabeye gelerekten buyuruyor ki, müflis kimdir diye soruyor. Tabi sahabe diyor ki, ey Allah Resulü, müflis malından, mülkünden veyahut da yapmış olduğu ticaretten dolayı iflas etmiş kişidir diyorlar. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyuruyor. Asıl müflis, gerçek müflis malından, ticaretinden iflas eden değildir. Gerçek müflis dünyadayken namaz ibadetini yerine getirmiş, hac ibadetini yerine getirmiş, zekatını vermiş, orucunu tutmuş. Bununla beraber o kişi ki bu ibadetlerin sevabını bir başkasının hakkına girerekten, iftira ederekten, kötülüğe girerekten veyahut da haksızlık yaparaktan bu ibadetlerin sevabı elden giderekten o hak sahiplerine teslim edilmiş ve bunun sonucunda herhangi bir sevabı kalmadan diğer hak sahiplerinin günahlarını da üzerine alaraktan cehenneme atılmış kişidir buyuruyor. İşte değerli müminler, Allah Resulü'nün bizlere buyurduğu bu hadise dikkat çekmemiz gerekiyor. İbadetlerimizin sevabını bir başkasının hakkına, hukukuna girerekten boşa çıkarmayalım. Allah Resulü'nün bizlere buyurduğu bu az önceki vurguladığı cehennemlik senaryosuna girmekten kendimizi beri edelim, uzak edelim değerli müminler. Rabbim yapmış olduğumuz ibadetleri dergahında kabul ve makbul eylesin inşallah. Rabbim kazançlarımıza bereket ihsan eylesin. Kendine hakkıyla itaat eden kullarından eylesin. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sünnetine ittiba edenlerden eylesin. Allah'a emanet olunuz. Rabbil alemine Teala. El Fatiha.